elli milyar T L ne kadar büyüktür? Sosyal medyanın gündemindeki elli milyar T L, eski parayla elli katrilyon, dünyanın en zenginleri için esamesi okunmayacak bir meblağ olsa da Türkiye standartlarında hayli ciddi bir miktardır. Mevcut durumda Türkiye'nin en zengin kişisi Murat Ülker bile yaklaşık doksan milyar T L kişisel servete sahiptir. Bu elli milyar T L ile iki adet Boğaz Köprüsü yapılabilir. beş yüz bin T L birim fiyatla yüz bin adet sıfır otomobil veya apartman dairesi alınabilir. Peki bu para nakit olarak ne kadar yer kaplar? Yüzlük banknotlar halinde tam beş yüz palet. Bu da her biri yirmi palet alan yirmi beş tır dolusu para demektir. Diğer bir deyişle her biri iki palet alan iki yüz elli doblo demektir. Tabii altı sıfır atılmış yeni parayla.